Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, barış sevdasıyla, özgürlük rüyasıyla bu meydanı bir kez daha dolduran her bir sıcak yüreğe, her bir yüreği barışla atan değerli kardeşime bin selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi partim adına, Halkların Demokratik Partisi adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İstanbul'da bugün Barış Bloğu'nun bütün bileşenleri, ülkemizde savaş yaptırmayacağız diyen, bu ülkede birilerinin çıkarı için, siyasi rant hesabı için, iktidar sevdası için birileri yeniden tek başına iktidar koltuğuna oturabilsin diye evlatlarımızı feda etmeyeceğiz, kurban etmeyeceğiz diyenlerin sesine bin selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Dün Van'daydık. Van'da da on binler tıpkı sizler gibi savaş yaptırmayacağız dedi. Dün Van'ın barış selamını, barış hasretini, barış duygularını, barış mesajını buraya Bakırköy meydanına ulaştırmanın onurunu yaşıyorum. Buradan da Van'a, Van'daki kardeşlerimize selam gönderiyoruz. Savaş nasıl olur? Savaş nasıl gerçekleştirilir? Onu AKP'yi izleyerek anlayabiliriz. Bir savaş, bir savaş nasıl çirkin bir politikayla, nasıl çirkin bir rüyayla bu hale getirilir AKP'yi izleyerek anlayabiliriz. Ama barış nasıl yapılır? Barış yapanlar barışı nasıl gerçekleştirir? Bunu da görmek isteyenler bu meydana baksınlar. İşte Kürdü, Türk'ü, Alevisi, Sünnisi el ele verir, size savaş yaptırmaz. Siz nasıl savaş ilan ediyorsanız halklar barış ilan eder ve halkların bu duygusu, bu birlikteliği karşısında size ancak susmak düşer, susmak. Halkın iradesine boyun eğmek düşer. Böyle yapılır, böyle savaş çığırtkanlarına karşı ülkemizi bir kez daha ateşe, yangın yerine çevirmek isteyenlere karşı yan Bizler ölmekle, öldürmekle, bizler kanla, gözyaşıyla, her bir annenin yürek yangınıyla bu ülkede artık özgürlük, kardeşlik inşa edilmeyeceğini biliyoruz. Geçmiş acı deneyimlerimiz, geçmiş kayıplarımız bunları bize öylesine öğretti ki biz bir kez daha tarihin tekerrür etmesine izin vermeyeceğiz. Bir kez daha aynı filmi, aynı senaryoyu bu topraklarda yazmalarına izin vermeyeceğiz dediğimiz için buradayız. Barış blokunda bir araya gelen partiler, siyasetçiler, sivil toplum örgütleri, kadınlar, gençler, meslek örgütleri, işte sizler istediğiniz müddetçe bu ülkede kimse savaşı bize dayatamaz. İnanın ki, inanın ki bu ses Türkiye'nin her yerinde aynı şekilde yankılanırsa, bu ses Türkiye'nin her yerinde aynı coşkuyla meydanları doldurup taşarsa bir gün bile sürdüremezler bu savaşı, bir gün bile. Çünkü izliyorsunuz ne diyor? Bizler evlatlarımızı feda etmeye hazırız diyor. Evlat dedikleri de sizsiniz, biziz. Asker anneleri, polis anneleri, gerilla anneleri çıkıp demelidir. Bizim sizin iktidarınız uğruna feda edilecek evladımız yok. Biz evladımızı siz saraylarda oturasınız, halka zulüm edesiniz, çalıp çırpasınız diye feda etmeyiz. Evlatlarımızı bunun için yetiştirmedik demelisiniz. Samsun buna ses vermeli. Trakya ses vermeli. Ege, Akdeniz, İç Anadolu bu barış sesine ses vermeli. Şu anda ülkedeki en büyük çılgınlık AKP tarafından dayatılan çılgınlıktır. Başka da bize savaş dayatan yok. Toplum barış istiyor. PKK barış yapmaya hazır olduğunu ilan ediyor. Dolmabahçe'de müzakereye hazır olduğunu ilan ediyor. Ama hayır, ille de biz savaş yapacağız diyorlar. Burada işte akılla hareket etmemiz lazım. Barışı vicdanla inşa etmemiz lazım. Aklı ve vicdanı birleştirirsek Türkiye'de yeni bir geleceği inşa edebiliriz. Barış bloğu Türkiye'de sadece savaşı durduracak blok değildir. Aslında AKP'den ve onun dayattığı faşizan politikalardan nihai olarak kurtuluşun ön adımıdır. Erken seçim mi diyorlar? Korkmuyoruz. Halka sandığa gitmekten korkan namert olsun. Barış bloğu aynı zamanda AKP'ye ders verecek en büyük siyasi blok olmalıdır.
Halklarımızı AKP'ye mecbur mahkum etmemeliyiz. Yeni bir demokratik halk iktidarı alternatifi yaratmalıyız. AKP'den kurtulup AKP'nin bu ülkenin başına bela ettiği bu zihniyetten kurtulup artık özgürlüğe doğru giden yolu açmamız lazım. Erken seçim istiyorlarsa buradan Bakırköy Meydanı'ndan sizlerin huzurunda ifade etmek istiyorum. Erken seçim yaptıklarına onları pişman edeceğiz, pişman. Hazır mısınız buna? O %41'i bir daha da bulamayacaklar. Evlatlarımızın kanı üzerinden, gençlerin kanı üzerinden her gün oy hesabı yapan, her gün anketlerle, araştırmalarla yeterince oy almadık, biraz daha operasyonları tırmandıralım diyenler %41'i bir daha asla rüyalarında bile göremeyecekler. Bizler erken seçimde AKP'den kurtulacağız. Kendi sorunumuzu kendimiz çözeceğiz. Demokratik bir halk iktidarı, bir alternatif yaratmamız lazım. Başka türlü bu çılgınlık Türkiye'nin başına bela olmaktan, bıkmadan, usanmadan, başımızda, tepemizde durmaktan vazgeçmeyecek. Değerli kardeşlerim, barış öyle, barış öyle istemekle olmuyor. Bal bal demekle de ağız tatlanmıyor. Mutlaka barışın pratiği olmalı. Halkımız her yerde örgütlenmeli. Örgütlü güçler dayanışma içinde olmalı. El ele olmalı. Bu sağcı politikaların, savaştan beslenen kapitalizmin en kirli, en aşağılık halini bize dayatan, çevremizi, doğamızı, kadın özgürlüğünü, emeğimizi, dilimizi, kültürümüzü, inancımızı, yani insanlığımıza ait neyimiz varsa elimizden alan bu politikaya artık son dememiz lazım. Barış işte o zaman barış olur. Barışın ayakları o zaman yere basmış olur. Sadece silahların susması değildir barış. Elbette ki karşılıklı ateşkes derhal olmalı. Uzatmadan, bu hafta değil, gelecek hafta değil, şu saatte istiyoruz, şu saatte. Hükümet buna sessiz kalamaz artık. Sayın Davutoğlu, geçici başbakan, size sesleniyoruz. Bize oradan sürekli talimat vermekten vazgeç. Bu savaşı başlatan sizsiniz. Bu ateşkesi bozan sizsiniz. Dolayısıyla bize oradan her gün talimat yağdırıp yön vermeye çalışma. Sana düşen şey nedir biliyor musun? Terörle arana mesafe koy, mesafe. IŞİD terörüyle arana mesafe koy önce.
Önce şiddetle, silahla arana mesafe koy ey AKP. Önce bunları yap. Çünkü HDP elindeki demokrasi imkanlarıyla, halkın gücüyle, sivil siyasetle seni iktidardan alaşağı etti. Tek bir yerde silah kullanmadık, silahı teşvik etmedik. Asla hiçbir silahlı eylemin arkasında durmadık. Sivil siyaset yaptık, sizi iktidardan düşürdük. Siz ne yaptınız? Silaha sarıldınız. O nedenle silahla arasına mesafe koyması gereken AKP'dir, AKP. Terörle arasına mesafe koyması gereken sizsiniz, siz. Asıl siz bu halka hesap vermelisiniz. IŞİD'e gönderdiğiniz silahlar, IŞİD'e tırlarla gönderdiğiniz bombalar, IŞİD'e sağladığınız lojistik, IŞİD'e eleman sağlamada gösterdiğiniz kolaylık, bunların hepsi suçtur. Biz mi yaptık bunları? Siz gerçekleştirdiniz. Silahtan medet uman sizsiniz siz. HDP ile demokratik alanda baş edemeyince silaha sarılan sizsiniz. Sizler bu ölümlerden medet umuyorsunuz. Kirli propaganda elemanlarınızla, havuz medyanızla, paraya boğduğunuz sözde köşe yazarlarınızla bir de bunu ters yüz etmeye çalışıyorsunuz. Bizden hesap sorma değil, halka hesap verme vaktidir, hesap verme. Siz kimden neyin hesabını soruyorsunuz? Bu kadar pişkinlik üzerine halka katliam dayatan, her yerde sivil katliamların üstünü örtmeye çalışan, geri dönüp bizi terörist ilan eden böyle pişkince bir siyaset karşısında pes diyoruz, pes. Bakın Zergele'de 8 sivili katlettiler. Sayın Davutoğlu, emrini biz mi verdik onun? Niye bunu konuşmuyorsun? Niye konuşmuyorsun bunu? Bak senin havuz medyan 8 sivilin katliamına ilgili manşet atıyor. Zergele'de tam isabet diyor. Demek ki hedefinize ulaştınız. Amacınız sivil katliamıydı. Maşallah tam isabet yaptınız. Roboski'de de tam isabetti. Gezi'de, Kobani direnişinde de tam isabet ettirdiniz. İşte bugün Silopi'de tam isabet ettirdiniz. Demek ki hedefiniz bu. Sivil halkı katledip HDP'nin siyasette iradesini kırmak hedefiniz. Amacınız bu. Ama şunu söyleyelim.
Sandık yine kurulacak. O çok heveslendiğiniz tek başına iktidar için bir kez daha sandık kurulacak. Bakın bu defa tam isabet yapacağız, tam isabet. Sandıkta bizler tam isabet yapacağız ve AKP'yi bu defa artık ilelebet, artık inşallah sandığa gömeceğiz. Tam isabet neymiş? O zaman göreceksiniz. Suruç'ta yaptığınız katliam, 32 yoldaşımızın mezarındaki su kurumadı da. Ama halen HDP bu katliamdan utanmadan, sıkılmadan sorumlu tutuluyor. Diyarbakır mitingi katliamcısının maalesef sorumlularını ortaya çıkarmadınız. Adana, Mersin teşkilatlarımızı bombalayanları yakalamadınız. Elbette ki Suruç'u da yakalamanızı beklemiyoruz. Hangi suçlu kendi bileğine kelepçe takar ki? Hangi suçlu kendi kendini yakalar ki? Değerli kardeşlerim, şundan emin olmanız lazım. Bütün Türkiye toplumunun şunu bilmesi lazım. Bizler Halkların Demokratik Partisi sizin verdiğiniz güç destekle %13'lük oy ama onun birkaç katı duanızla, arkamızdaki manevi gücünüzle parlamentoya gittik. Bizim temel hedefimiz bütün sorunlarımızı parlamento çatısı altında çözmektir. Elbette ki tek mücadele alanımız değildir. Alanlar da, meydanlar da, mitingler de, yürüyüşler de bizim mücadelemizdir. Ama biz barışçıl demokratik yollarda ısrarcıyız. Savaşı, silahı asla istemedik, dayatmadık. Sorun çözülsün diye, silahlar bırakılsın diye 3 yıl boyunca yürütülen sürecin en önemli aktörü, parçası, destekleyicisi olduk. Bütün bunları yaparken AKP'ye inandığımız, güvendiğimiz, AKP'yi sevdiğimiz için değil, size karşı, annelere karşı, halka karşı, emekçilere karşı duyduğumuz sorumluluğunun gereğini yaptık. Bir kez daha çözüm süreci başlarsa elbette onun gereğini yapacağız. Evlatlar ölmesin, analar ağlamasın. Elbette ki bunu başaracağız. Ama bu tek başına barış değil işte. Kalıcı barış dediğiniz şey insanın karnı doyacak, emeği sömürülmeyecek, Soma'da yerin altında katliama uğramayacaksın. Barış dediğin şey kadınsan sokakta katledilmeyeceksin. Barış dediğin şey Kürtsen ana dilinle eğitim alacaksın. Barış dediğin şey Aleviysen cemevine korkmadan gideceksin. Barış dediğin şey Ermeniysen Ermeni olduğunu söylemekten utanmayacaksın. Barış dediğin şey gazeteciysen yazmaktan korkmayacaksın. Bunlar yoksa o ülkede barış yoktur. Demokrasi yoksa barış yoktur. Barış sadece silahların susması değildir işte. Biz barış derken hepsini istiyoruz. Hem silahlar susacak hem özgürlüğümüzü alacağız. Nasıl alacağız? Tam isabette, tam isabette hata yapmayarak, mührü önümüzdeki seçimde doğru yere basarak, bunlardan kurtularak yapacağız. Umut buradadır işte. Umut barış bloğundadır. Umut barış bloğunda yan yana gelen yüreklerdedir. Umut işte bugün burada barışı haykıran acılı annelerdedir. Umut gençlerin gözlerindedir. Biz size güvenerek bunları söylüyoruz. Biz size inanarak bunları söylüyoruz. Çünkü asla birbirimizi yanıltmadık, asla birbirimizi mahcup etmedik. Bir kez daha önümüzdeki zorlu dönemde, zorlu mücadelede, barış ve özgürlük mücadelesinde yine yan yana olacağız. Bedel ödememizi istiyorlarsa ne zaman bundan çekindik? Ne zaman korktuk da geri adım attık? Biz hep dedik ya, ekilir ekin geliriz, ezilir un geliriz, bir gider bin geliriz. Bizi vurmak kurtuluş mu? İstanbul bugün barış kararlılığını, İstanbul bugün barış samimiyetini, İstanbul bugün AKP'nin bize dayattığı bu kölelik anlayışını reddetmiştir. Sizden, bütün halklarımızdan ricamdır. Her yerde sesinizi yükseltin. İşçiler, köylüler, esnaflar, akademisyenler, öğrenciler, işsizler, bulunduğunuz her yerde, anneler, babalar, siz sesinizi yükseltin. Siz isterseniz barış olur. Siz sesinizi yükseltirseniz bu ses her yere öylesine güçlü ulaşır ki yarın değil, hemen barış, hemen şimdi derseniz barış olur. Bugün bu meydan İstanbul'daki barış mücadelesinin büyük bir sembolüdür. Barış mücadelesinin geri adım atmak olmadığının teminatıdır. Sizleri, barış sevdalılarını bir kez daha kutluyorum değerli arkadaşlarım. Zorlu bir mücadele olacak ama yan yana olacağız.
Bizleri tehdit edecekler ama dik duracağız. Yalan, riya, iftira, kirli savaş, psikolojik savaş. Her şeyi denediler, daha da deneyecekler. Biz bugüne kadar vazgeçmedik. Bundan sonra da vazgeçmeyeceğiz. Onlar hep yenildiler. Hep yenilen tarafta oldular. Bu kirli savaşı dayatanlar 80'lerde, 90'larda hep yenilen tarafta oldular. Biz her gün çoğalarak yeniden meydanları doldurduk. Biz her gün büyüyerek yeniden özgürlük yolunda coşkuyla yürüdük. Bu defa da kaybeden onlar olacak. Kazanan halklar olacak, emekçiler olacak, kadınlar, gençler olacak. Bir kez daha Barış Bloğu'nun bu görkemli mitingi nedeniyle bu meydanı dolduran her bir kardeşime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeği geçen bütün yoldaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Sizlere başarılı, coşkulu zaferler diliyorum. Ji we re hemiyan re gelek spas dikim û serketin dixwazim. Serketin ji bo gelê me, serketin ji we re hemiyan re xatirê we.